16. soru. Aşağıdakilerden hangisi 16x kare eksi 4y kare cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri değildir? Öncelikle verilen ifadeyi çarpanlarına ayıralım. İkisi için 4 çarpanı ortak, 4 parantezini aldığımda 4x kare eksi y kare olacak. Şurası 2x'in parantez karesi olduğu için 4 çarpı 2x eksi y çarpı 2x artı y şeklinde ayrılabilir. Şıklara baktığımızda 2x eksi y çarpanı var. Y eksi 2x ile alakalı bir sayı diyelim ki bir sayı eğer 5'e bölünüyorsa aynı zamanda eksi 5'e de bölünebilir. O halde bu yoldan hareketle eğer bir ifade 2x eksi y'ye bölünüyorsa bunun negatif işaretlisi olan eksi 2x artı y yani y eksi 2x'e de bölünebilir. O halde b de çarpanlardan biridir. Buradaki 4'ün içerisindeki ben 2 çarpanı, şimdi 4'ü şöyle yazdım. 2 çarpı 2 olarak yazdım. Buradaki 2 çarpanını şuna dağıttığımda 2 çarpı 2x eksi y çarpı 4x artı 2y çarpanı da gelecektir. Yani c de gelir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.